İl Başkanımız Sayın Salim Çiftçi, Milletvekilimiz Sayın Hüseyin Filiz, Milletvekilimiz Sayın Avukat İdris Şahin, bir İl Genel Meclis Recep Yılmaz Bey ve arkadaşları tören alanına teşrif ettiler. Alkışlarımızla gelin. Alkışlıyoruz hep beraber. Benim sevdam, benim sevdam yürek olmak, benim sevdam birlik olmak, benim sevdam birlik olmak, benim sevdam dost olmak, dost. İşte karşınızda Çankırı'nın yetiştirdiği, Çankırı'nın medarı iftiharlarından iş adamı, şu anda Çankırı'mızın milletvekili, benim değerli kardeşim, arkadaşım, sevgili dostum, kardeşim, Avukat İdris Şahin Bey sizlerle efendim. Alkışlıyoruz İdris Bey'i. Sayın milletvekilim, sayın dostum, hoş geldin, sağ ol. Efendim, Çankırı İl Başkanımız Sayın Salim Bey, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Sayın Milletvekilimiz Hüseyin Bey, Hüseyin Bey hoş geldin. Efendim, Çankırı'mızın bağrından yetişen kendi kardeşlerimiz, kendi çocuklarımız, Sayın Çankırı AK Parti İl Başkanı Sayın Salim Çiftçi ve milletvekillerimiz Sayın Hüseyin Filiz, Sayın Avukat İdris Şahin ve yönetim kurulu üyelerimiz şu anda tören alanında yerlerini aldılar efendim. Kendilerine Kayacık Köyü Yardımlaşma Derneği ve bendeniz Alican olarak hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyoruz efendim. Sayın Milletvekilim, size ağanın yanına alıyoruz efendim.
Efendim, hizmet, hizmet birlik, birliktelikle olur. Hizmet dayanışmayla olur. Hizmet kaynaşmayla olur. Hizmet yarışmayla olur. Hizmet sevdayla olur. Bu sevda benim bu iki kardeşimde. Bu sevda benim il başkanımda. Bu sevda bu yönetimde var. Ben dediğim hiçbir şey yok. Ben yapacaklarımın hepsini yaptım. Yaşadıklarımın hepsini yaşadım. En iyiyi de gördüm, en kötüyü de gördüm. Ancak sizler için, ancak siz işsiz gençler için, siz değerli kardeşlerimiz için, sevgili kardeşlerimin çalışacağından inanın hiçbir şüphem yok. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Başkanım Mehmetcan.
Yok şey,
Efendim, şimdi programımızın bu bölümünde misafir
Sağ olun, size de şeref verdiniz. Allah razı olsun.
köy derneklerine ve gelen kardeşlerimize sayın milletvekillerimizin de isteği doğrultusunda bir halay çekmelerini istiyoruz. Şimdi sanatçıların bir on dakikalık mazereti varmış. Onun için programın bu boşluğunu yine ben doldurmaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Sevgili hemşerilerim, biliyorsunuz on dört yıldır Çankırı'nın dışarısındayım. Yani Ankara'da ikamet ediyorum. Sizleri görmek için inanın can atıyorum. Çünkü insan doyduğu değil, doğduğu yeri de çok özlüyor. Evet muhtarım.
Ben bu köyün yolunun olmadığını çok iyi bilirim. Hiç unutmam, bu köye bir tane araba geldi. Yani araba dediğimde ormancının arabası, ormancının. Ormancının cipi geldi. Ben, benim evim şu aşağıdaydı, derenin içinde. Benim yaşım da altı yaşındaydım, hiç unutmam. O arabayı görebilmek için taşın kayanın içinde buraya kadar çıktım. O arabayı, sayın milletvekillerim. Ve bu araba acaba nasıl çalışıyor, nasıl yürüyor diye kendi kendime sorular sordum. Şimdi görüyorum ki Allah'ımıza hamdolsun. Köyümüzün suyu akıyor. Köyümüzün yolu çalışıyor. İyi değil ama inşallah ileride daha iyi olacak. Köyümüzde yardımlaşma var. Köyümüzde dayanışma var. Köyümüzde sevgi var. İnşallah geleceğimiz daha iyi olacak. Ben yönetim kurulu arkadaşlarımıza ve ağamız Mehmet Aslan Bey'e teşekkür ediyoruz. Sayın ağam, bu senede rahat ol. Rakip yok karşında, hiç kafanı yorma. Hüseyin'cim kusura bakma, benim gevezeliğim tuttu sizi görünce.
Yok yok, Allah razı olsun.
Yani Sayın Başkanım nasılsın, iyisin? Tanıyorsun değil mi beni? Ha. <laughs> Ya bunlar
Bir senedir Ankara'da görüşemiyoruz, o başka.
vallahi gör, ben yalnız iki üç kere sana telefon açtım.
Nereye oturuyoruz lan? Buradan başlayalım oğlum.
Hayır, hayır. Sonra, he, tamam, tamam, tamam. Ya yeter iyi. Şöyle şöyle döneyim. Şimdi efendim, şimdiki mevcut ağamızın bu seçimler ee, ve aday olup olmayacağı, bu yarışa girip girmeyeceği hakkında görüşlerini alacağız. Bu ara Yabanlı Köyü Yardımlaşma Derneği'ne de teşekkür ederiz. Yani kendileri gönül koymasınlar bize.
Gelen sırayla otursun.
Sayın ağam, Allah'ın izniyle üçüncü şenliğimizi de başarıyla bitireceğiz. Şimdi bu başkanlık seçimi hakkında ne diyorsun?
Ağalık hakkında inşallah yarışma son süratle gidecektir. İçimizde ağa çok. Yani öyle kaçayım edeyim gibi bu köyümüzde olan fedakarlık. Herkes taşın altına elini soksun. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz Sayın ağam. Şimdi hayır. Çağırayım.
Makine mühendisimiz, amcamızın oğlu Sayın Saadettin Burhan'ı ağalık için aday gösteriyorum. Şöyle ikinci sandalyeye oturmam, gel gel. Müteahhit Sadık Burhan Bey gelsin. Nerede o, gitti mi? Sadık Bey.
Ya çok zayıflamışsın, ben sana bakacağım.
Ahmet Aslan Beyefendi, Ahmet Aslan Beyefendi'yi de davet ediyoruz efendim.
He geldi.
Hadi Ahmet, hadi gel. Davet ediyoruz Adem Bey'i efendim.
Tokalar şuradan geç. Merhaba Recep'im. Geç oğlum. Orada Sadık Bey geldi, Recep'imin yanına.
Mustafa Karaman Bey, Mustafa Demirhan Bey'i davet ediyoruz. İş adamı. İş adamı Mustafa Bey. Aslanım, Saman Pazarı esnaflarından Ankara eşaplarının sahibi Mustafa Bey'i de davet ediyoruz efendim. Mahmut Bey, ağalık için gel. Sen gel gel.
Olsun olsun olsun. Olur olur. Biz yaşlıyız. Benim başkanım. Hayırlı
Faruk Yiğit nerede?
Burada.
Faruk Yiğit Bey, otur şöyle bakayım.
Sen götür.
Tansiyonunuzu ölçeceğim. Tansiyonunuzu. Yüksek tansiyon var mı yok mu?
Ali. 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 Hasan Hüseyin. Hasan Hüseyin.
Hacı Mustafa Demirhan. Gözlüklü. Derviş. Dervişim gel bakayım derviş. Evet. İbrahim Yiğit Bey. İbrahim Yiğit Bey tören alan. Mehmet Burhan. Hacı Mehmet Burhan. Hadi hadi.
Ay yavrum benim. Kurban olurum sana.
Ergülcan. Ergülcan.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Mustafa Karaçör. Mustafa Karaçör.
Merhaba aslanım benim.
Arkadaşlar biraz hızlı olalım. Bak misafirlerimizin bir kısmı hemen gitmek istiyor. Hadi bakayım.
Biraz canlı olsunlar.
İsmail Akyıldız emekli öğretmen. Hasan Hüseyin Can emekli zabıta memuru. Emekli imamlardan Arif Yiğit.
Hadi hocam. Yarışıyoruz hocam. Sakın bırakma.
İş adamı müteahhit İsmail Durmuş. Sayın Şerafettin Bey, sizi de ağa olarak görmek istiyoruz. Neredesiniz?
İsmail Hoca. Kazım Hoca köyümüzün öğretmeni. Bak. Köyümüzün öğretmeni Kazım Hoca. Orada bak. Gel. Anlatacağım.
Boş görünmesin ya.
Kazım Hoca.
Sandalyeyi doldur Mahmut.
Lan gedeleyip durma, yerin kapıldı lan.